Uluslararası sertifikalı değişim yönetimi profesyoneliyim aslında. Ben hiç teknik bir insan olmadan insanlara bu korkulacak gibi görünen teknolojinin nasıl kendimize fayda sağlayabileceğini, bundan nasıl bir şeyler üretebileceğimizi, nasıl zaman kazanabileceğimizi gösterdim.
Very important for today, this A I world, familiar with generative A I, for example, ChatGPT. You started, you started using ChatGPT, great. Any, any others? Have you heard of it before? Yeah, perfect. While using these tools, something is really important, which is expressing yourself.
Üretken yapay zeka şu aslında, çeşitli veri türlerinde, görsel olabilir, metin olabilir, ses, video, aklınıza ne gelirse tamamen orijinal ve yepyeni içerikler üreten bir yapay zeka alt dalı.
Ben şirketimi değişim süreçlerinde insanlara ve şirketlere faydalı olmak amacıyla kurmuştum. Şu anda sadece bir araç olarak gördüğümüz değişim kurumların içerisinde çok ciddi bir transformasyonu getirecek. Bu süreç içerisinde herkesin en rahat şekilde adapte olabilmesi benim temel hedefim.
Önümüzdeki dönemde en çok duyacağımız şeylerden birisi bu. Artificial General Intelligence. Gerçekten o filmlerde gördüğümüze yakın bir kavramdan bahsediyoruz. İnsan beyni gibi düşünebilen, kavrayabilen. Buna da derin öğrenme diyorlar ve bu sayede milyarlarca veriyi bu makineler anlamlandırıp kullanabiliyor ve geleceğe yönelik olarak tahminlerde bulunabiliyor. Çok yüksek miktarda bir veriyle besleniyor, eğitiliyor ama bu verilerin içerisinde hata payı çok yüksek. Burada yapabileceğimiz tek şey kabul etmemek. Yani mutlaka hatalı bir bilgi olabileceğini bilmek, kendi muhakememizden geçirmek ve bir insan faktörünü ortaya koyarak yapacağımız işlere devam etmek.
What is important is not engineering a prompt. What is important is defining the problem with the right questions. And I believe the future belongs to those who know how to ask right questions.
Eskiden belli bir beceriye sahip olmadığın için ya da işte Photoshop tasarım araçlarını kullanmayı bilmediğiniz için hayal ettiğiniz bir şeyi hayata geçirmek çok zor. Ama yapay zeka bana bunu sağladı. Yani hayal ettiğim bir fantastik dünyayı bir kısa film haline dönüştürebiliyorum.
Aslında ışık hızındaki stajyerimiz diyorum ben ChatGPT'ye. Nasıl stajyerimize her işimizi yaptıramıyorsak ChatGPT'ye de her işimizi aslında yaptıramayız.
Farklı bir iteratif bir süreç. Bunu G P T dört yapamıyor. Bunu G P T dört o yapabiliyor. Bu da benim Yeni keşfettiğim bir şey. Bu daha önce yoktu. Ben de şu anda oynayıp en doğrusunu bulmaya çalışıyorum. Ama burada çok önemli bir konu var. Gizlilik konusu. Bir kere şu anda mevcut da, yani halka açık olan, asla ve asla şirkete ait hassas bilgileri bu sistemlerde kullanmamak gerekiyor. Bunların enterprise seviyesinde şirketlerin kullanabilecekleri versiyonları kullanmak gerekiyor. Yoksa artık onların gizli bir tarafı kalmamış oluyor.